Dünyanın en tehlikeli hobilerinden bir tanesini yapıyoruz dostlar. Kim ne derse desin, bu bir motosiklet tutkusu. Ne vazgeçebiliriz ne bırakabiliriz. Mevzu ne olursa olsun biz gazlamaya devam edeceğiz bu yollarda. Ama dikkat etmemiz gereken hususlardan birkaç tanesine değineceğim bugün. Ah, şöyle bir dönelim. Şimdi şu anda saat saat şu anda saat saat <laughs> saat iki buçuk suları falan, öğlen, güneş tam tepede ve çok sıcak. Ee, bunu bahane edip tişörtten sadece kaskla da çıkabilirdim. Ama olayın ciddiyetinin farkındayım. Yani hani biraz terlemek sakat kalmaktan daha iyidir veya biraz terlemek ölmekten daha iyidir veya biraz terlemek asfalt yanıklarından daha iyidir. Şimdi bunu neden diyorum diyeceksiniz. Ne oluyorsa zaten e, hani kısa mesafe dediğimiz alanlarda oluyor. Kazayı her zaman başkaları yapmıyor. Kazayı bizler yapıyoruz dostlar. G P M Motovlog'dan herkese merhabalar. Yepyeni bir videodan selamlar. Görüşmeyeli nasılsınız? İyi misiniz bakalım? Başta dediğim gibi dostlar, ekipmanlara önem gösterin. Yani hani beş metre ile beş kilometre arasında inanın hiçbir fark yok. Gittiğiniz süratin de hiçbir fark e, şeyi yok. Tabi basık olunca düz gidemiyorsun. <laughs> Ee, yani siz onunla da gitseniz size elli ile çarpan bir adam olabilir, yüzden çarpan da bir adam olabilir. Sizin yavaş gitmeniz hiçbir şeyi değiştirmiyor. Önemli olan yani kazanın şiddeti veya çarptığınız zaman ne yaşadığınız. Bunu yaşamak istemiyorsanız dostlar gerçekten hava durumuna aldanmayın, ekipmansız yola çıkmayın. Neyse. Şimdi e, nereye gidiyoruz? <laughs> Şu anda dostlar Bursa Racing Kulübü olarak Yaza Hoş Geldin Partisi düzenliyoruz. Kendi kulübümüz içerisinde tabii. Ee, şimdi Nitro Racing'e gideceğim. Oradaki motosiklet ekip arkadaşlarıma katılacağım. Ondan sonra da partiyi yapacağımız, mangal partisi yapacağımız yere gideceğiz. Ben de dedim ki bu eğlencede hep beraber olalım. O yüzden kaydı açtım. Umarım hoşunuza gider. <laughs> Şu anda gerçekten hava çok sıcak. Mikrofona gene bir şeyler yaptım. Bakalım bu sefer nasıl olacak. Ya çok çabalıyorum dostlar. <laughs> Gerçekten çok çabalıyorum. Şu rüzgar sesini sıfıra indirip gerçekten egzoz sesini size dinletmek için çok çaba sarf ediyorum. Eğer öneriniz falan varsa gerçekten açığım. Yani şöyle yap böyle yap diyeceğiniz her konuya açığım. Çünkü bunun üstesinden gelmek istiyorum. Size gerçekten şu egzoz patırtısını, şu egzoz sesini sonuna kadar tatlı bir şekilde dinletmek istiyorum. Kamerayı daha satamadım. <laughs> Değiştiremedim. Onun için mikrofon üzerinde çalışmalar devam ediyor.
Neyse, çok tatava yaptık değil mi dostlar? Hadi Nitro Racing'de görüşürüz. Nitro Racing'e doğru geldik. Her zamanki gibi gene geç kaldım. <laughs> İnşallah bekliyorlardır ve inşallah daha kalkmamışlardır. Bakalım burada var mı? Çok merak ediyorum. Ve hangi makineler var? Hangi aletler var? Çok merak ediyorum onu da. <laughs> Selamünaleyküm. Hoş bulduk abim. <laughs> Evet dostlar, tekrardan merhabalar. Hemen karşınızda iki tane manyak bir Hayabusa var. Eski kasa ve yeni kasa olmak üzere. M bin R'ımız var. Repsol altı yüz ve bin R'ımız var. bin R C P'miz var ve bizim Ninja'mız var. Şimdi makineler cayır cayır çalışıyor. Hazırsanız hep beraber gazlamaya geçeceğiz. Ve on altı Sor B M W. <laughs> O da bize eşlik edecek. Hayabusa'mız çalıştı. Bu içeriklerden daha fazla istiyorsanız dostlar videoya bir like atalım, kanala abone olun ve bildirimleri açalım. <laughs> Videodayım. Bakayım mı? Aynen. <laughs> Yakışıklı B M W'miz ve Serkan abimiz. <laughs> Oo süper. Birazdan uçup gidecek. <laughs> M bin R'ı bekliyoruz şu anda dostlar. Makineler yanıyor ya maşallah maşallah. Karşıya geçelim. Biz de motorumuzu çalıştıralım artık. Şimdi biz karşıya geçelim mi? Güzel bir görsel şölen oluşturalım. Kankalar manzara nasıl? Çok iyi değil mi ya? Bak Hayabusa Hayabusa. bin R R, altı yüz R R, bin C P, M bin R R ve yakışıklı ninjamız, Hulk'umuz. Yaza hoş geldin partisi. Yaza hoş geldin partisinin videosuna hoş geldiniz dostlar. M bin R R'ımız. Ey, çok iyi. Hadi gidelim. Canavarlar, monsterlar şehir içinde. <laughs> Abi Hayabusa'ların güzelliği şaka mı? Gerçekten yeni kasası da eski kasası da ayrı bir güzel.
Birazdan arkaya geçeceğim. Dostlar, bu etkinliği düzenleyen kuaför Serdar abime öncelikle teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi arkada kalalım biz. Ey, içim, içimin yağları eridi. <laughs> Eksi beş kilo. <laughs> Hey, çok iyi. Biraz arkalarda takılalım. Ne olur ne olmaz. Dediğim gibi e, yaza hoş geldin gazlaması. Biz gerçi sezon açalı çok oldu ama tam olarak ekip olarak da çıkmış sayılmayız şu anda. Eksiklerimiz var. Ona rağmen çok güzel bir görüntü var şu anda. Egzozlar mı egzozlar, motorlar mükemmel. Mikrofona yaptığım değişiklikler inşallah <laughs> işe yaramıştır. Deneyecekler mi? <laughs> Bir rol teklifi geldi sanki ama tam anlamadım. Hey, HAYABUSA. Emineler sağımızda. Hey. Yapıyorsun bu sporu. C P'miz sağımızda. <laughs> Hadi bakalım devam ki. Görüyorsunuz dostlar, hava yağmurlu veya sıcak fark etmez. Herkes ekipmanlı. Biz geldik sanırım. Aha, offroad yapacağız. <laughs> Vallahi offroad yaptık resmen. Dostlar, videoyu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. <laughs> Oy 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 oy. <laughs> Ey.
Ortamın güzelliğine bakın dostlar. <laughs> Daha fazla eğlenceli içerikler için dostlar videoya like atıp kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Görüşürüz dostlar. Kendinize iyi bakın. Evet hocam <laughs> ben kaçıyorum. İş var malum. Görüşürüz. İlyas abi. Görüşürüz abi. Eyvallah abi, Allah'a emanetsin. Aynen agacım, iş var. Kaçacağım. Eyvallah, görüşürüz. İş var valla. Serkan abi. Görüşürüz abi, Allah'a emanetsin. Eyvallah. Hasan abi görüşürüz, Allah'a emanetsin. O Osman abi. Kaçıyorum abi, görüşürüz. Allah'a emanetsin. Hadi size iyi eğlenceler. Evet dostlar, G P M Motovlog etkinlikten kaçar. Hayabusa'mız şurada. Emin ararımız. Suzuki'lerimiz zaten. Ha, Ninja'mız tek burada. Bir de B M W tek. Gerçi biz tek. Onlar hepsi. <laughs> Şimdi buradan bir çıkışımızı yapalım. Dönüşe başlayalım. Biz çıkışımızı yapalım artık kankalar. Offroad yapıyoruz. Offroad yapıyoruz Z X altı ile. <laughs> Yalnız söyleyeyim, çok güzel atıyor ya. <laughs> Güzel abi, iyi yapmışsın. Kafa sakin. Görüşürüz abi. Ben kaçtım. Eline emeğine sağlık abi, görüşürüz. Soldan mı gideyim, sağdan mı gideyim?
Yine aynı geldiğin yoldan git.
Tamam. Hadi.
Sağdan gidersen öteki tarafa gidiyorsun. Eve gitmeyeceğim.
Eve gideceğim ya.
O zaman yine soldan devam et.
Tamam abi, görüşürüz. Eyvallah. Ah, eğlenceliydi. Aslında eğlenmeye devam ediyorlar ama maalesef bazı sebeplerden ötürü, yoğunluktan ötürü ben erken ayrılmak zorunda kaldım. Dostlar umarım e, videodan keyif almışsınızdır. Şimdi eve dönüş başlasın bakalım.
Şimdi eve doğru bir gazımızı açalım ve yarın paylaşacağım videonun üzerine çalışmaya devam edeyim artık. Stokta çok fazla video yok. Gezdiğim sürece, eğlendiğim sürece bunu sizlerle beraber paylaşıyorum zaten. Hep beraber eğlenelim istiyorum. Ee, zaten YouTube kanalındaki ya YouTube kanalını açmamdaki en büyük sebep şeydi. Ee, güzel anılar biriktirip ileride bak ne güzel şeyler yapmışım diyebilmek, hayallerimi gerçekleştirdim diyebilmek ve bir de siz değerli dostlarım, takipçilerim, ailem diyorum artık ben size, yorum atan, takip eden, destek olan herkese güzel şeyler sunmak. Yani ben mutluyken beraber mutlu olalım. Veya siz üzgünken bu videoları izleyip beraber gülümseyebilelim. <laughs> Bütün temennim oydu zaten. Umarım buraya kadar izlerken keyif almışsınızdır. Ee, farklı içeriklere biz açığız dostlar. Yani hani şöyle video çekersen mutlu oluruz veya böyle video çekersen mutlu oluruz dediğiniz bir mevzu varsa yorumlarda kendinizi belli edin. Görüş ve eleştirileriniz benim için çok önemli. O yüzden yorumlara yorum atmayı eksik etmeyin dostlar. G P M Motovlog'un Yaza Hoş Geldin partisinden kesitler izlediniz ve eğlenceli bir günden kareler gördünüz. Umarım keyif almışsınızdır. Videoya like atıp kanala abone olup yorum atmayı unutmayın dostlar. Hepinizi çok seviyorum. G P M kaçar. <laughs>